Aynen.
E, tabi kardeş ben sana bir şey diyeceğim be. Ha bir dakika dur bir dakika.
Hı hı hı.
Tabi yüz lira, yüz lira az para mı, yüz lira az az mı?
Değil tabii ki.
Bir milyonu unuttuk artık ya.
Bak bak bir dakika bak bak şöyle aklına bak. Benim babam benim babam meşrefe bak. Hayatta bak. Hayatta ben babamın hakkını inkar etmem ben. Benim babam soğun altından meşrefe kazdı.
Hı.
Sabaha kadar tavuğun tut, tavuğundan tut, balından tut. Bize her şey aldı. Şimdi inkar mı edeyim?
Aynen.
Hayır olmaz.
Ya baba, ba, e, ba,
Allah rahmet eylesin.
Aynen. Mekan cennet olsun.
ya şimdi hor mu inkar mı edeyim? Gitti yapacak o gitti. Gitti yapacak.
Aynen öyle.
Peki tabi bir dakika bir dakika. Bak sen, sen de buradasın. Tabi ben babama yukarıda su versem kurtaramaz mıydım? Çok çok su versem kurtaramaz mıydım?
Artık kurtaramazdın. Suyla değil artık eceli gelmiş.
Ha öyle mi? Peki tamam tamam.
Yani.
Tamam tamam.
Sen suyunu içer misin?
Sen bir su iç, dökülecek buz gibi bak.
E içeceğim. Tamam. E, tamam. Şey, dur içeceğim. E, tabi e, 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 şey, ece, eceli mi gelmiş?
Tabii canım.
Ha, tamam bacı yapacak bir şey yok.
O Allah'ın bir takdiri.
Şey e, bir de şey kurtuldu kurtuldu.
Aynen. Evet.
Bak şöyle şöyle kenara çek o da görsün. Ben babam kurtuldu. Babam kurtuldu.
Aynen öyle.
E, benim babam e, de doğru. Ya, e, ben babam yirmi beş yaşında babam böyle böyle yürüyor. Farkındaysan gördün sen.
Evet evet.
Buraya Ahmet'le yanına bisikletle geldi benim yanıma.
Hı, videoda görmüştüm ben.
E, baba, he, babam böyle yürüyor. Allah mekanı cennet olsun.
Hı. Amin
Amin.
Benim ana, ben anamla gitti benim annem öldü.
inşallah.
Annem öldü. Azize Bucak.
O ne zaman öldü? Önceden?
Çok bak çok oldu annem öleli.
Ha, o- onu da Allah rahmet eylesin.
Şimdi e, Mehmet sen şimdi bak programa gideceksin ya.
İnan tabi. E tabi tamam ben e, çok ağladım bak çok ağladım ben.
Halk seni tanısın. E,
Yapacak bir şey yok. Çok ağladım. Burada ağladım, evde ağladım. Yapacak bir şey yok.
Aynen.
aynen. Şimdi halk seni tanısın. E, Mehmet.
Tabi git artık gitti.
Sen bir suyunu da iç.
İçerim be.
İç iç.
Tabi e, sen sigara kullanıyor musun?
Efendim. Yok.
Sen, sen, sen.
Yok.
Yok. Dedim ya az önce nargile içireyim sana.
Peki tamam. Tamam. Şey tabi ben sana ama içmem.
Nargile içer misin?
Tabi
Yok yok içersin içersin. İçersin ya.
içerim ben, dur bir dakika dur. Tabi yok içmem, şaka yaptım içmem ben.
Yusuf nargile yap gel. Yok içireceğim.
Yok içmem yok içmem.
Şimdi Demet Akalın'ın programına gitmeden önce halk seni tanısın.
Git bir dakika dur. Tam dur bir dakika gideyim. Tabi
<laughs>
kız bir şey diyeceğim ben sana. Bak ben sana bir şey diyeceğim.
Efendim söyle.
Ee, dur ben aklıma bir şey geldi dur
He.
Tayyibe'yi de götürsene ya
dur.
Unuttum.
oraya.
Dur yok unutma bir dakika dur dur.
Tayyibe'yi de götür oraya.
Değil değil ben bir şey diyeyim dur dur.
Götürür müsün beni de?
Götürme gel.
Gerçekten mi?
Vallahi yemin gel.
Bu senin, bu senin danışmanın olsun,
Ne zaman gidiyorsun?
otuz otuz üç jet otuz üç Ahmet.
danışman.
Ben
Sekreterin olurum senin.
La Ahmet burada mı?
menajerim de.
otuz üç jet.
Burada, burada.
otuz jet otuz üç.
Orada orada arabası o
Diğer araba çıkıyor.
Tamam.
işte.
E.
Sen şu anda patronun Ahmet oldu.
Şey fazla oyalanma şimdi Ahmet kızar bana.
<laughs>
He kızar şimdi bayağı. La para ne para nerede?
Yok yok bir şey yok.
Paranı
Cebine koydun ya.
su içmezsen olmaz.
E koyak da ya.
Sen bana ne diyecektin onu söyle.
He.
Bak bak. Sana bir şey soracağım.
Ha.
Oo.
Üf, Allah Allah.
Tabii ben sana bir şey diyeceğim.
Say bakayım, say bakayım bugün hasılat ne kadar?
Para mı vereceksin yoksa?
Sen, e, sen canın sağ. Ver, ver, veririm.
Gerçekten mi? Tamam, ver.
Veririm. Tabii bir şey diyeceğim ben sana.
Heh, tamam.
Dur dur. E, maalesef benim değil ki.
<laughs>
Yalan söyleme. <laughs> Az önce benim dedin.
Ben, ben, benim değil, bu.
Sen beş lirasını ver. O fazlaydı ya, onu ver.
Verim, veririm. Veririm.
Ver.
Verim, verim almazsın, almazsın sen. Almazsın.
Alırım alırım, ver.
Mehmet. Mehmet dinliyor musun beni? Sen şu anda Demet Akalın'ın programına katılacaksın. Halk seni tanısın. Ee, nerede yaşıyorsun? Ne yapıyorsun?
He.
Anlat bakayım.
Yana bir dakika bir şey diyeceğim.
Hı.
<coughs> Bir şey diyeyim sana.
Hı.
Öyle küfür müfür yok.
Yo.
Bak dünyada en gıcık yaptığım şey, dünya bak.
Küfürü ben de sevmem.
Dur dur bir dakika.
Hiç sevmem.
Bak bir dakika. Dünyada en gıcık yaptığım şey bak. Dünyada en gıcık yaptığım şey ne biliyor musun? Bir bana böyle hakaret etmek, küfür etmek.
Aynen. Ben de hiç sevmem.
Ben böyle, bak ben böyle şey sevmem ben.
Ben de sevmem.
Niye biliyor musun?
Hı.
Hepsi de bizim anamız bacımız. Hepsi, hep, hepsi, hepsi yazık, yazık.
Tabii canım. Tabii. Şimdi Mehmet Bey'in sorusuna sorusuna cevap verir misin?
Yazık, yazık yine yazık. Yazık yine yazık. Bu insanlar bozulmuş.
Hı.
Artık
Aynen,
Mehmet.
bunu kabul et.
aynen öyle.
Evet, şimdi cevap verecek misin?
Söyle ne söyledin?
Halk seni tanısın. Evli misin? Kaç çocuğun var?
Ha, şey kulaklık takacağım, şey, stüdyoya çıkacağım inşallah söyleyeceğim.